Değerli dostlar, değerli takipçiler, bugün İzmir Menderes merkezde çarşı meydandayız. Güçlü Köfte'deyiz. Cengiz abinin mekanındayız. Şimdi lezzetli piyazını, lezzetli köftesini yemek üzere mekanın içine geçiyoruz. Cengiz abim, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Vallahi böyle güzel güzel etleri, köfteleri yapıyorsun, piyazları yapıyorsun.
Evet.
Gerçekten insanların da canını çektiriyorsun.
E bizim işimiz bu.
Şimdi İzmir Menderes meydanda buluyor ofis, dükkan.
Aynen doğrudur. Evet, güçlü köfte olarak
U- uzun yıllardır senin müdavin olarak geliyoruz dükkana.
elli yıl oldu.
Şimdi bize bugün bizzat kendim yine yiyeceğim. Bu lezzetinden yine tadacağım.
Tamam. Tamam.
İnsanlara ne demek istersin bu lezzetli hak- hakkında?
Vallahi e, şunu söylemek isterim. Bu köfte yemedilerse geç kalmış derim.
Teşekkür ediyoruz. Gelsin köfteler, yok böyle bir lezzet. Evet. Gerçekten acıktık. Muazzam bir lezzet.
Ver bu köfteyi de. Bunu da ver.
Ayranı da gerçekten kendileri yapıyorlar. Şöyle yapalım.
Tabii. Ver o köfteyi de ver.
Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Güçlü köfteye hepinizi bekliyoruz efendim. Muazzam bir lezzet. Piyazı da gerçekten müthiş.
Evet.
Hepinizi bekliyoruz efendim. İyi günler dileklerimizle esen kalın, hoşça kalın.